Senin adın kavuşmak olsun Tarifsiz bir sevdada kimliksiz bir sessizliktin Aykırıslarla çağlarken yüreğim durgun limanımdı Sen benim adını koyamadığım Senin adın kavuşmak olsun Fırtınalarda yolunu kaybeden gemi misali Rotasız ve pusulasız kalmışken yüreğim Ve hoyratça savrulurken bir limandan bir limana Teslim olmuşken kaderine Apansız sana rastladım o limanda Sen benim adını koyamadığımdın Senin adın kavuşmak olsun Bakmaya kıyamazken gözlerini, tutmaya cesaret edemezken ellerini ve bütün cümlelerin sustuğu o yerde sessiz bir haykırıştı yüreğim, eşsiz bir mutluluktu yaşadığım. Sen benim adını koyamadığımdın, senin adın kavuşmak olsun. Son bahar yaprakları dökülürken içimden Hazanı yaşarken bahar kokulu sabahlarda Yüreğim üşürdü gözlerimden Sel olup akan yağmurda Sırılsıklamı sanırken ruhum Solmuştu bahçemdeki tüm güller Sen o bahçemde açan tek güldün Sen adını koyamadığımdın Senin adın kavuşmak olsun. Dağ çiçeğim, yaban gülüm, asi sevdam. Saçının bir teline bir ömür adadım. Gözündeki bir damla yaşına şehirleri yaktı. İsyanım, feryadım, kavuşulmazım. Sen vazgeçemeyeceğim yasaklı. Sen adını koyamadım. Senin adın Kavuşmakos. Sen benim yanı başımdaki uzağım. Sen benim uzağımdaki en yakınım. Dokunmam yasak. Sevmem yasak. Sensiz bu hayatta yaşamak tuzak. Sen adını koyamadın. Senin adın kavuşmak olsun. Senin adın kavuşmak olsun. Sisli bir gecede ses olup da gel. Bir sonbahar gününde yağmur olup da gel. Soğuk bir kış gününde rüzgar olup da gel. Ilık bir yaz gecesinde düş olup da gel. Sen bana yasaklarından sıyrılıp da gel. Sen adını koyamadığın, senin adın kavuşmak olsun. Bir gün olur da tutarsam ellerini bakarsam gözlerine sevgi dolu doğarsa sende yeniden bu beden ve o gün verirsem çayet son nefesimi ölmeden haykırmak isterim son bir kez sen adını Koyamadığın sen yaban gülün sen dağ çiçeği sen ruhu revanım, sen yaşama sevincim. Yasaklım, adı bende saklım. Senin adın kavuşmak olsun. Senin adın, senin adın seviyorum olsun. Seviyorum olsun. Seni seviyorum. Seni, seni seviyorum.